Yeah, I'ma make this shit hot.
Herkese selamlar dostlar. Yeni bir günden hepinize selamlar. Şöyle dostlarım, ortalama benim tahminime göre 2, 4 tam 5 saat bir farm yapmış. Bir tane MS almışız. 7 tane MD almışız dostlarım. Tabi bu bana düşen sadece. Batuhan'a düşen bir şey var mı? Orasını bilmiyorum maalesef. Ortalama 11 tane 3, 6, 9, 10, 11 tane MS artık oldu. Şey yapacağız. MS'lere gireceğiz. MS'lerin de birer videosunu çekeriz. Odin'e de bir şeyler atmışsa buradan güzel bir şeyler inşallah çıkar diye düşünüyorum ben. Şöyle bakıyorum, başka MS var mı almadığım ama. Şöyle dostlarım, birazcık maden yapayım dedim. Hatta şöyle yapayım, şöyle devam edeyim. Şimdi şöyle bir şey var dostlar. Tam 14 tane dostlar MS biriktirdim. 3, 6, 9, 12, 13, 14. Yani MS durumumuz epey iyi ama şu an 72 level'ım. O yüzden de MS'lere girmiyorum bilerek. Yani 73 level olmam lazım. MS'ye girmeniz için en güzel dropları 73 level'da atıyor. Ben de 73 olmadığım için tüm MS'leri biriktiriyorum. Şu an madene geldim. Şöyle bir tur bir maden yapacağım. Drakilere gireceğim. Muhtemelen Drakile'den hiçbir şey almayacağız ama ben XP'sini alabilmek için gireceğim. Gidip I love you alacağım. XP'sini falan alacağım. Size öyle söyleyeyim. Sonrasında dostlarım koyabileceğim hiçbir yer yok. Troll'e koyabiliyorum. Troll şu an bana Chitin Glaive falan hiçbir şey vermiyor. Belki Boost Best MS verir. Onun için veya pot biriktirebilirim. Belki onun için koyabilirim. Pot güzel biriktirir. Haricinde dostlarım Harpy'ye koyacağız. Başka da koyabileceğimiz hiçbir yer yok. Harpy'de de çok mana yiyor ve Harpy hiçbir şey atmıyor. Tam bir çöplük. Yani en ufak bir şey atmıyor. Bilmiyorum. Bakacağız nasıl olacağına. Şöyle şunları koyayım. Yine çantayı değiştim diye yine bozdu. İki tane yüzük, bir tane belte ihtiyacımız var. Muhtemelen buradan bir şeyler illaki düşecek. %100 bir şey düşecek yani. 14 MS'den 2 tane 3 tane bile drop alabilsem en azından bir yüzük veya iki yüzük alırım diye düşünüyorum. Veya bir belt düşerse sadece yüzüklerim kalır. Öyle diyeyim. Şimdilik devam ediyoruz. Zaten Trina'yı falan harcadık biliyorsunuz. Üstümüzü düzelttik iyi kötü. Ama Raven kesemiyorum dostlarım. Raven çok karlı benim için şu an. Ama Raven'da düşüyor karakter. Maalesef bayılıyor. Raven'a 75 falan olmam lazım muhtemelen. 2 level daha almam lazım. 3 level veya 2 level bile kurtarabilir. Ama şu an olmuyor maalesef. Ya birileriyle beraber Raven'a koyacağım. Hani bir ortak bulup Raven'a koymam lazım. Hem XP alacağım, level atlayacağım. Ya da Harpy'ye şu an tek koyacağım. Artık kar zarar bakmayacağım. Çünkü zarar, sürekli zarar yazıyor. Bugün ortalama 4 saat koydum ve sadece aldım bir tane, iki tane MD. Başka hiçbir şey almadım. Full zararına çalışıyordum. Pot parası dahi çıkmıyor yani. Gelen 2 MS'yi de 2 MD'yi de yaptım zaten.
Bir bakalım dostlar. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Biraz zorlayacağız buraları ya. Yapacak hiçbir şey yok, zorlayacağız. Bakalım. Dostlarım son bir tane kaldı. Bunu da açsın. Ondan sonra gideceğim. Kırdıracağım. Sonra bir Draki'ye gireyim. Yani Draki'den bana bir şey atmıyor. Ben vazgeçtim ama. Ne bileyim belki bir şeyler olur ya. Bir bakalım. Güzel bir şeyler olursa artık deneyeceğiz. Gelmedi. Hiçbir şey gelmedi. Hiçbir şey gelmedi. Bir Draki yapalım dostlar o zaman. Sonra olmazsa ya farm'a geçeceğim ya Harpy'ye geçeceğim. İkisinden birine ben de kararsızım şu an. Ama biraz gem biriktirseydim XP gem çok güzel olurdu MS'lere girdiğimde. Epey faydası olurdu. Bakalım. Deneyelim. Yine dostlar burada bir 300k yatıyor yani en az. Şöyle 3'ten başlayacağım dostlarım. Sadece X. Aa, Knight Online'ı almayı unuttum değil mi? Onun için gittik, almayı unuttuk. Neyse bir dahakine. Yapacak bir şey yok. Dostlarım yaklaşık %15'e yakın XP aldık aslında. Gerçekten kötü değil. Kötü değil, kötü değil. Ben beğendim. Demek ki ortalama 3 gün 4 gün girsek 4 gün falan. 4 güne de gerek yok. 3 gün girsek üst üste full bu şekilde şey alacağız. XP bir level alacağız. Çok iyi. O zaman ben yarın, diğer gün ve aynı 2 gün gireceğim. Bir farm falan da atacağız. Oradan da XP alacağız. Şu XP kağıtlarını da olmazsa basarım. Level alırız dostlarım. Şunları şimdi çöpe atıyorum dostlarım. Biriktirmenin bir manası yok bence şu an. Yani ben pazar günü 73 olup MS'lere girmeye çalışayım. Parayı oradan kazanmaya çalışalım. Başka yolu yok gibi bu işin. Çok zor. Eksik bir şeyimiz var mı diye bakıyorum. Köpeğimizi de çıkartalım gitmeden. Herhalde boş yer illa vardır diye düşünüyorum. Şöyle tekrar ataklarımıza falan bakalım. İyi. Düz skill koyabilirim dostlar ama hani biraz daha mana harcasın diye. Fakat bu sefer çok geç kesiyor. İnşallah bir II düşmesini çok istiyorum. II, IB düşerse çok güzel olur da. Çok az düşüyor I ve IB. İnşallah düşer. Dostlar <laughs> Harpy'de bir saat boyunca hiçbir şey alamadık yine. Harpy çok kötü. Şöyle Raven'lara geldim dostlarım. 5 dakika falan oldu. Şöyle bir tane MD attı dostlarım. Şöyle göstereyim hatta. Nerede? Şurada. Hah, Mirage Dagger attı. Kaç dakika oldu biliyor musunuz mu? 4 dakika oldu. Bir tane MD'mizi aldık. Yani inşallah böyle iyi geçer ama işte Raven'da da yatma ihtimalimiz çok yüksek. Çünkü artı 7 setimiz var. Artı 8 yok. Yüzüklerimiz ve beltimiz de yok. Yani hep gözüm üstünde böyle bakıyorum. Hani yatar mı yatmaz mı diye. Bakalım inşallah güzel, eğlenceli bir şeyler yapacağız. Burada bir şeyler kazanabilirsek süper olur.
O dünden alacağım bir miktar M var. Ortak yaptığımız farmlar var. Oradan bir 20-25 M falan alacağım dostlarım. Onu alınca olmazsa ya bir tane yüzük alacağım ya beltle bir yüzük alacağım. Hani yavaştan setleri tamamlamam lazım. Yoksa Raven'da veya Troll Warrior'da şey atamayacağız. Farm atamayacağız. Şu an buralar yine iyi kötü bir şeyler veriyor. Diğerleri hiç vermiyor. Hani tabi upgrade olursa güzel olacak. Upgrade olmazsa pek bir şeye yaramayacak ama en azından atıyor diyelim yani. Harpiler falan hiç atmıyor. Lichler full dolu. Genelde zaten makro almak imkansız gibi bir şey. Bakalım dostlarım. Burada size göstermek istedim. Hem düşen ilk itemi de dedim göstereyim. Bir saatimiz boşa gitti. Bir TS'miz falan da boşa gitti ama böyle güzel bir yönü oldu sizlere, öyle söyleyeyim. Oğlum şöyle tekrardan göstereyim. 2 tane MD oldu. Bir tane BES attı ve STR BES attı. Çok çok işime yarayacak bu. Bunu satmayacağım. 20 dakikada bunu attı dostlarım. Çok güzel. Raven'ın videosunu da çekebilirim. Dediğim gibi aslında sabah çekmeye çalıştım. Yalnız bilgisayar başında olmayınca ya mana bitiyor ya bir şey oluyor. Gördüğünüz gibi 100 tane mana bitirdi. 960'lık mana potundan 100 tane bitti. Takviye falan bir şeyler yapmam lazım bir şekilde. Ama en azından atarı güzel. Upgrade'imiz de güzel geçerse tatlı olabilecek. Bilginiz olsun. Arkanda küçük bir müzik sesi varmış. Ben onu şimdi kapattım dostlarım. Şimdi City Skylines'ın da videolarını çekeceğim. Yani birkaç videoyu bir arada artık bazen yürütmeye çalışıyorum. Gerçekten yetişmiyor, yetiştiremiyorum ondan dolayı. Şimdi hızlıca siz burayı devam ederken ben City Skylines'ı çekeceğim. Görüşürüz. İnşallah yatmayız dostlarım. Yatarsak da yapacak bir şey yok yani, ne yapayım. Herkese selamlar dostlar. Ya bir 20 dakika yapabildik. 20 dakikadan sonra maalesef çar yattı. Ben diğer oyuna geçtiğim için yattı aslında. Yatmazdı da ben diğer oyuna geçtiğim için yattı. 2 tane MD, bir tane de BES alabildik. Bilginiz olsun. Ezik BES. Şöyle bir Madadon'a geçip ben bunu kırdıracağım. Sonra tekrar Raven'a koyacağım. İnşallah XP kaybetmeyiz. Bu sefer de yatarsam çünkü artık itemleri dizmeden Raven'a koymayacağım. Boşuna XP kaybediyorum. 73 olmam lazım bir şekilde. Çok fazla MS var üstünde. Bir gidip deneyeceğim dostlarım ya. Bir gidip deneyeceğim. İkisi de yandı. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Sağlık olsun dostlar. Bazen olmayabiliyor. Normalde hiç sektirmeden hepsini altıya atabiliyordum. Olmadı. Dostlarım geldim. Şöyle ortaya da koyuyorum. Hatta Raven'ı seçeyim önce. Boşluğa basayım. Şurada bir müddet çalışsın. İnşallah bir şeyler kazanırız ya. Bir şeyler kazanmamız lazım. Ama upgrade'i burada yapmayacağım. P1'e geçip yapacağım ya. Bu da bana şanssız geldi. Uğursuz geldi.
Haven farmını burada bitireceğiz. Bu sefer birazcık bereketsiz geçti. Bir tane MD attı. Direkt 10 dakikada bir MD attı. Sonrası gelmedi. Hızlı hızlı Maradona geçiyoruz. Odin'le konuştuk, yani Batuhan'la konuştuk. O bendeki şeyleri de basacağım bu arada. Diğer MD'leri. Onunla ortak payımız o. Batuhan'dan dostlarım ortalama 25M 25M yani 50M paramız var. 25-25 bölüşeceğiz. Yani yaptığımız farmlardan gelen benim payıma düşen pay diyelim en azından. Şöyle 15 tane geliyor mu? Paramız var mı? O kadar gelmiyor. 10 tane geliyor mu? 10 tane de gelmiyor. Abi hiç mi paramız yok? 6 tane ver bari şunu yakalım. Bu kendi yaptığımız farm. Bunu atalım direkt. Artı 6. Şu da artı 7 ise abi 7'de yanıyor sürekli ya. Aklımı yitireceğim sonunda. Artı 6'dan da dostlarım 3'ten falan ediyor ya. İşime gelmiyor işin doğrusu yani. Bir tane 7 geçse mis olacak. Geçmiyor. Bugün neredeyse 4 MD aldım. 4'ünü de yaktım. Bir tane bile geçiremedim. Artı 7'ye. Bir bakalım. Artı 6'ya atıp ya da 3M'den satacağız. O da bir kârdır diye düşünüyorum. Şöyle sarıda atarsak güzel. Çok yaktık bugün ya. Ben normalde var ya. Yani 10 tane 2 tane fire vermezdim. Artı 6'ya kadar. Çok fire verdik. O da yandı. Son kaldı ya, artık yapacak bir şey yok. Bunu da atıp geçeceğim. Bir tane artı 6, 7 taneden bir tanesi artı 6'ya geçti. Rezillik. Böyle bir şey olamaz ya. Vallahi böyle bir şey olamaz. Heh, bu geçti en azından. Artı 7 bir tane. Adam kardeşim yazmış da DM'den yazmış dün PS videolarını izledim diye. Teşekkür ediyorum kardeşim buradan sana da. Maalesef bugün morali bozuk bir gündeyim. <laughs> Yapacak bir şey yok maalesef. X3B Oğuz gibi sen de sıfırdan uğraşıyorsun. Helal olsun. Eyvallah kanka. Sağ olasın. Adam kardeşime buradan teşekkür ediyorum. Madene koyalım dostlar. En masrafsızı bizim için şu an maden. MS kovalayacağız. Şu ana kadar 13 MS mi var? 14 MS var dostlarım. Şöyle bir 20'ye yakın yaparsam olmazsa açı görevlerinden falan bir yerlerden arayacağım. Bir şeyler bulacağım. Şöyle basit görevler varsa şimdilik şöyle koyalım. 73 olmam lazım. Bundan sonra 3 gün boyunca Drakilere girersem bu haliyle ortalama galiba 73 oluyordum. Hiçbir şey yapmasam bile event'e alıp Drakilere girersem 73 oluyordum. Yatmazsam bir yerde. Haricinde yetmese de bir iki görev var yani yapılabilecek 3-5 görev var. Onları da alır yaparız en kötü ihtimal. Dostlar bir pazarda bir şey denk gelmedi ama şimdi üstümü değişsem aslında iyi olur. BDV geldi. Dostlarım BDV'ye çekmedi gibi ya.
Vallahi çekmedi. Vay arkadaş ya, bizi çekmedi ya. Lan iki de daha aldı lan. Şimdi aldı. Üstümü niye kilitlemedi?
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your
Dostlarım BDV'yi kazandık. Yanımızdaki Priest güzeldi ve itemliydi. Helal olsun. Şöyle yeşil kutumuzu cebimize koyduk bir kez daha. Şunu alamayacağım dostlarım. Meseleleri boşalttıktan sonra artık alırım. Biliyorum 5M ediyor ama yapacak bir şey yok. Şu kırmızı kutumuzu, daha doğrusu yeşil kutumuzu şuraya koyalım. Şuradan hızlıca tekrar geçeyim. Çok az bir şey daha maden yapacağım. Sonra vurup kafayı yatacağım dostlarım. Muhtemelen gece ya Harpiri'ye bırakacağız. Hiçbir şey yapamayacağız. Ya da hiçbir şey yapamayacağız. Yatacağız. Vurup kafayı yatacağız. Öyle diyeyim size. Bir tur daha bırakacağım. Yoksa yatacağım artık ya. Çıkmıyor. Yani ya bir MS'ye fragment taşı istiyorum burada. Son kez bir madene bırakacağım. Sonra tekrar görüşelim. İnanıyoruz olacak. Bir MS, bir fragment taşı alıp buradan güle oynaya gideceğiz. Kardeş ben aldım dedim mi alırım bak. Vereceksin onu. Ver lan. Bak yine çöp, yine çöp, yine çöp ya. Aklımı yitireceğim ya. Dostlar şu MD'yi vereyim Batuhan'a. Batuhan satsın. Hatta şunu da vereyim. Aa bu değil pardon. Şunu vereyim. Dostlarım bugünlük böyle bırakacağız. En azından farm olsun. Bir iyi gelirse onu alacağım. Üstümde kalsın iyi. Artı 3'e kadar atarım. Sonrasına bakarız artık ya bir yoluna. Kendinize iyi bakın. Hayırlı geceler. Veya size iyi izlemeler diyeyim artık. Ben yatayım, saat 4 oldu. Gecenin 4'ü yani. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Herkese selamlar dostlarım. Şimdi aldıklarımı gösterdim dostlarım. Üstüm müsait olmadığı için çok şey değil, biraz da uyanmıştım. Ondan dolayı konuşma yapamadım. 2 tane MD aldık, 2 tane II aldık, bir tane de Iron Impact aldık. Pardon, Iron Bow aldık dostlarım. Bir tane II'yi ben kendime aldım. Onun parasını Batuhan'a vereceğim. Bunlar hep ortak farmımız dostlarım. Yani şu an bir II, bir IB, iki tane de ortak MD'miz var. 4 tane MD'de Odin'de varmış. Artık normal IB'leri ve II'leri düz satacağız. MD'leri basmaya çalışacağız. Şimdi geldim madene koydum dostlar. İnşallah güzel bir şeyler çıkmasını umuyorum. Kendinize iyi bakın. Bir MS'miz geldi. Güzel oldu. Çok tatlı oldu. Aradığım enerji bu işte. Budur be. Yemin ediyorum budur ya. Çok şükür. Tamam, MS ile başladık dostlar. Normalde şunları da biriktiririm ama şey var ya, MS'lerimiz burası dolu ya. Çantamız biraz boş kalsın diye maalesef bunları götürüp böyle atacağım. Şimdilik en azından. Kusura bakmayın bundan dolayı. Normalde dostlarım can, defans ve XP. Şu çok değerli. Zaten çok çıkmıyor gördüğünüz gibi. Ne zamandır yapıyorum, bir tane bulabildim. Atmayın yani, bol bol farmlarda kullanın. 250 can 250 candır. Gerçekten çok önemli 250 can. Ben normalde hiç atmam. Ama şu an yapacak bir şey yok. Şu an çantam yok. Yani VIP key'im yok. MS'lerim çok fazla birikti. Ondan dolayı böyle bir şey yapıyorum. Bilginiz olsun. Şunların hepsini pazara koyup satacağım. Yani bugün falan satabilirsem bunların fiyatına bakıp satacağım. Bilginiz olsun. 13, 14, 15, 16 tane MS'miz oldu. 20 olunca bırakacağım. İnşallah olursa tabii. 20 olunca bırakacağım. Artık 73 olmayı bekleyeceğim. 20 tane MS'ye girersek zaten hem level alırız hem de inşallah 20 MS'den yani güzel bir şeyler çıkar diye düşünüyorum 73'te yaparsak. Şöyle bir MS daha geldi. Dostlarım bir MS, bir defans, bir TS. Maalesef bunu da çöpe atmak durumundayım. Dostlar şöyle madene geri geldim. Şuraya bıraktım. Bir MS'mizi yine aldık. Güzel oldu. 3, 6, 9, 12, 15, 17 tane MS'miz var artık. Şu an hiç yerimiz yok biliyor musunuz? Böyle kötü bir yanı var ama yani bilmiyorum ne yapayım. VIPK'yi açacağım da şu an dediğim gibi kullansam çöp olacak. O yüzden açmıyorum. Olmazsa işlerim biterse böyle akşamüstü açarım. Güzel bir maden yaparız. Gidip level'ımızı da alamayacağız şu an. Öyle bir küçük sıkıntı da var. Ben level'ı yaklaştırıp böyle VIPK'yi açayım, daha güzel olacak. Undi görevim var, onu yaparım. Avuç görevim var. Başka şöyle 3-5 görev var. Drake'ye gireriz. %80'i görürüz bugün inşallah. Şimdi tekrardan beklemeye geçiyoruz.
Herkese selamlar dostlarım. Tekrardan kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şeye geçmeye çalışacağım dostlarım. Hızlıca bir Draki yapacağım. Eventleri falan alayım. XP kağıtlarımı basayım. %75'e dayamaya çalışacağım artık. Şurada yeşil kutuyu kim kaça alıyor onu bakalım. Önce bir onu bırakalım. Yeşil kutumuzu bırakmakla işe koyulalım. Şurada mavi alan var. Yeşil kaça alıyor? 2225. Sen kaça alıyorsun? 2285. Dostlarım şunu da birine vereyim. 2285. 2300'e yani bunu verdik diye düşüneceğiz. Biraz para kazanmış olalım. Çünkü bu parayla bir tane boost alıp Iron Impact'i bir üste atma durumum var. Şöyle şimdi bakalım. Şu tarafta da best boost satanlar ara ara oluyor. Belki denk gelir. Şöyle koyalım. Tamam. Iron Impact ne oldu? Lastik damage 30 oldu. Tamam. Daha sonra 7'ye vuracağız bunu. Şimdilik böyle dursun. Böyle boost best denk gelse biraz hani kendimizi düze çıkartabilirsek vuracağız maalesef. Artık geçerse geçer, geçmezse geçmez. Bu adam bir dakika kaça koymuş? 20 M. Yani olabilir. Biz şimdi kendimiz kullanacağız dostlar. Kendi kafamıza göre bastık. Gidip eventimizi alalım. Event almayı unuttum. Gidip eventimizi alalım. Sonra kaldığımız yerden devam edelim. Haydi show başlasın. Nereye gidiyorum be? Tohum atacaktım bir daha bak. Şöyle. İlkinden girelim mi? Çok mu vakit kaybolur diyeceğim de. 3'ten girelim dostlar. Biz sadece XP'yi oynayalım. Zaten bir şey atmıyor oyun bize. Onu biliyoruz. Şöyle bastım. Her şeyimi basıp dalıyorum. No dostlar. Buna gücümüz yetmiyor maalesef. Yetmiyor. Yapacak bir şey yok. Dostlarım %25'e yakın XP kazandım buradan. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama %25, hatta 5 milyon da verince %30 olabilir. Dur bakalım. Şunu da verelim. %60'da başlamıştık. Kaç olacağız? Şöyle verdik. 87. Bence güzel. Şunu yine alalım da bir sonrakine unutmayalım. Rankamp'tan almıştım. Aynen burada. Güzel. Başka bir yerde bir görev var mı? Chat görevlerine girmek istemiyorum işin doğrusu. Buradan halletmem lazım. Alabildiğim kadar alayım. Avuç falan birini bulabilirsem artık ona bırakacağım. Bu tamam. Half troll varıyor. Kesebilir miyiz? Half troll varıyor. Belluga'da vardı değil mi? Half troll varıyor. Kalluga'da half troll varıyor. Kalluga'da vardı bu. Dur bakalım. Dostlarım bunu yapamayacağız ya. Zor. Eslant'a falan gidip bakacağım.
Bitti dostlar. Yani var ya, bir tarafımızı yırta yırta bitirdik ya arkadaş. Adamlar yani yaptırmamak için her şeyi yapıyor. Ne olacak şurada 25 tane görev yapsam? Kimse yok. Tek tek kesebilir miyim? Hiç güçlerini de bilmiyorum ama. Hiç yaptığım bir farm değil çünkü. Hay Allah'ına kurban sen. Heh. Buradan da Zlo kardeşe gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Vallahi ne zaman çağırsam geliyor. Hani birebir arkadaşımız değil ama her görevde çağırdığımda yanımda bitiyor. Allah razı olsun. Bir tanesin kardeşim benim. Vallahi çok çok büyük yardımlar oldu şimdiye kadar. Nerede görev olsa çağırsam gelir yani. Hiç yok demez. Helal olsun. Dostlarım gidip şu görevleri de hızlıdan vereyim. Dostlarım şunu verdim. 25 binimi aldım. Şunu da verdim. 50 milyon almış oldum ve 23 level olduk. Geçmiş olsun. Gayet güzeldi. Sizlerle burayı 73 yapmak çok güzeldi. Size öyle söyleyeyim ve hayırlı olsun diyelim. Artık full HP vereceğiz. 78 int yaptık. Artı 9'a yetiyor diye biliyorum. Heal ve Aura artık heal'den yürüyoruz. 10K'yı da açmak için grup 10K'yı. Grup 10K 60 istiyor. Yani 3 level'a daha ihtiyacımız var. BDV'ye girdik. Bakalım güzel bir şeyler çıkarırız inşallah. Dostlar BDV'yi alacağız gibi öndeyiz ama tabi ne olur ne biter orasına bakacağız. Alırız gibi duruyor şimdilik. İnşallah alırsak şey paramız da çıkar. Yeni paramız da çıkar. Dostlarım BDV'yi aldık. Bir kez beni yatırdılar ama fena değildi, güzeldi. Çöp olmamıza rağmen iyi bir BDV kazandık. Yeşil kutumuzu aldık yine. Çok güzel XP kağıdımızı aldık. Güzel. Bence gayet güzel. Şimdi 3'e geçip bunu satalım. Geniye bulabilirsek geniye alalım. Ben videoyu burada bitireyim dostlar. Zaten 2.5 M yapıyor. 14 M de pazarda çantamda var daha doğrusu. Geniyamızı çekebilirsek çekeceğiz. Kendinize iyi bakın. Belki çekmem, bir sonraki videoda da çekerim. Artık yani paramız var, onu size söyleyeyim. Paramızı aldık. Çekelim, rahatlayalım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.